Yeniden merhaba İz Televizyonu izleyicileri. Ben Nil Kahramanoğlu. Gündem Özel'le tekrardan karşınızdayız. Biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'na yönelik gözaltı var. Dün diploması iptal edilmişti. Bu sabah da sabaha karşı da İmamoğlu ve siyasi ekibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi bürokratlarına, yani 107 kişiyi özür diliyorum kapsayan bir gözaltı süreci oldu. Bunlarla ilgili değerlendirmeler yapıyoruz. Bir önceki yayınımızda Avukat Murat Aydın ve İz Gazete Genel Yayın Yönetmeni Ümit Kartal süreci değerlendirmişti. Bundan sonraki hamle adım nasıl olmalı özellikle muhalefetin ve CHP'nin buna yönelik açıklamalarda bulunmuştu. Şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi önceki dönem İzmir Milletvekili Bedri Serter konuğumuz. Bu gözaltı sürecini değerlendireceğiz kendisiyle. Bundan sonra neler olabilir değerlendireceğiz. Sizlerin de soru, yorum ve görüşleri olursa bekliyoruz diyelim. Bedri Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nil Hanım. Hepimize kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Ya bu çok enteresan bir gece yaşadık işte, o olmaz denilen oldu. Diploma iptal edildi.
Hı hı.
Onun şoku, tırnak içinde şoku, beklenen bir şeydi ama yani yine de sarsıcı oldu açıkçası. İnanılmaz bir sabaha uyandık. Neler oluyor dedirtti. 100'den fazla kişi gözaltına alındı. Başta İmamoğlu olmak üzere işte siyasi ekibinde yer alan isimler, ilçe belediye başkanları, belediyenin bürokratları, birçok kişi gözaltına alındı. Bu çok konuşuluyordu, çok dillendiriliyordu. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın turbun büyüğü, turbun büyüğü diyerek hedefe koyduğu bir süreçle başlamıştı bu.
Hı hı.
Aday adaylığını açıkladıktan sonra da bu olası operasyon ve hamle hız kazandı. Bu sabah da gözaltıyla sonuçlandı. Şimdi değerlendirmeniz nasıl, nasıl yorumlarsınız bu süreci, neler dersiniz, öyle başlayalım.
Evet, maalesef Türkiye'de demokrasi denen nesne yok oldu.
Bu epeydir böyle bir olay yaşamaktayız. İstanbul'daki operasyon Esenyurt'la başladı biliyorsunuz. Sonra Beşiktaş, sonra Beykoz.
Evet.
Ve Ekrem Başkan da bu iş bana gelecek diyordu. Bekliyordu bir şeylerin geleceğini. Çünkü İstanbul'da gerçekten son 6 yıldır İstanbullunun her kesimin 16 milyonun mutlu olabileceği şekilde bir yönetim tarzı vardı. Herkese dokunabilen, bütün ekibiyle İstanbul'a hizmet veren bir belediye başkanı kimliği gösteriyordu. Bununla beraber tabii ki İstanbul Türkiye'dir derken bunu Cumhurbaşkanı kendisi de söylüyordu. İstanbul Türkiye'dir diye.
Tabii onu alan Türkiye'yi alır.
94 yılında o seçimi aldıktan sonra kendisini Başbakanlıkta ve Cumhurbaşkanlığında buldu. Aynı güzergahta İmamoğlu'nun, Sayın İmamoğlu'nun böyle yürümesini hazmedemeyen bir kitle var AKP'de ve Cumhurbaşkanı istemiyordu.
Hı hı.
Aslında çok doğru işlerle başladık biz. 2019'da biliyorsunuz iki seçim yaşadık. Çok enteresan. Bir zarfın içine 4 tane oy atılıyor. Oyun bir tanesi hatalı. Diğer 3 tanesi niye hatalı değil? Ya böyle bir şey yok. Ve o bir tanesi hatalı diye olmazsa olur denen bir nesneyle onların kendi grup başkan vekilleriydi o zaman bir hukukçu. Olmayan olur dedi. O sadece 4 kağıttan bir tanesini hatalı bularaktan biz 2 ay İstanbul'da bir fiil mahalle mahalle, bölge bölge gezdik. 13 bin oyu maalesef kendilerine maalesef diyorum 806 bin oya çıkarttılar. Halk kime ne vereceğini çok iyi biliyor. Halkımız o kadar öngörülü ki yani inanın yarın sandık kuralım. Yarın şu halkın önüne sandık gelsin eğer cesaretleri varsa. Eğer %15'i bulsun AK Parti, ben siyaseti bırakacağım. İnsanlar o kadar artık nefret ettiler. Düşünebiliyor musunuz ki? Bugünkü olay da adım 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 Ekrem Bey'e yanaştı. Dünkü yani tam bir saçmalık iptal olması. 31 yıl sonra, 31 yıldır aklınız neredeydi kardeşim? Böyle bir şey mi var? İmzalar atılmış, rektörlük imzaları atılmış, dekanın imzaları atılmış, bir yığın arkadaşı mezun olmuş. Vallahi Ekrem İmamoğlu'nun uğruna 28 kişi de diploması iptal ve adamlar profesör.
Evet. Tabii.
Profesör. Bunlar ders verdiler, öğrenci yetiştirdiler, kağıtlarına baktılar, not verdiler. O öğrenciler ne olacak? Bu silsile devam edecek mi? Yüz binlere mi gidecek bu? Herkesin diplomasını mı iptal etmeleri gerekiyor? Eğer onlarınkini ediyorsan onları da edeceksin. Çünkü geçersiz bir insanı profesör yapmışsınız yok olaraktan ve onlara ders verdirtmişsiniz, sonuçlara razı etmişsiniz.
Tabii.
Bugün bir tanesini okudum. Çok büyük bir şirkette CEO adam.
<laughs> Yani inanılmaz bir şey. Bu hakikaten trajikomik olaylar yaşıyoruz. Türkiye'de çok şey yaşadık tabii. Sizler bizlerden daha gençsiniz. Bir 60 ihtilali, tabii ben daha yeni doğmuştum o zaman. Sonra 74'teki Kıbrıs Harekatı, 80 ihtilalini yaşadık. 2016'daki FETÖ darbesini yaşadık. Bunların hepsi gelir geçer. Bir Orta Doğu ülkesi olaraktan görüyorum ben Türkiye'yi. Daha Avrupalaşamadık. Ondan dolayı nasıl Demirel derdi ben 6 sefer gittim, 7 sefer şapkamı aldım, Cumhurbaşkanı oldum diye. Bu süreç böyle devrilir, devrim olaraktan veya devrilerekten yürür. Çok kötü düşüncelere hasıl olmak istemiyorum. Değilim zaten. Türkiye bunları göreceğiz. Bunları görüyorduk da biz siyasetçi olaraktan. Yani bu top o kaleye gidip gol olacaktı. Belliydi. Ve oldu bugün bir gol. Ha, daha çok toplar var gol olabilecek. Ama gerçekten siyasetin bu hale gelmesi, sizin jenerasyonlara ve genç jenerasyonlara Türkiye'yi bunu yaşatmak hiçbirimizin haddi de değil, hakkı da değil. Yani sadece koltuklarımızı korumak için, iktidarın koltuklarını kendileri korumaları için bu hallere sokmaları çok vahim bir durum. 2019'da Ekrem Bey koltuğa oturduktan 6 ay sonra İçişleri Bakanı Soylu'ydu. Soylu'ya 35 tane dosya çıkartmışlardı büyükşehirde İstanbul'da ve bu dosyalar hakikaten vahim dosyalardı. Dedi ki hayır, sen bakamazsın bunlara. Sen bana gönder bakayım o. Benim dosyalar benim arşivde duracak. Gerekirse ben bakacağım dedi. Sistem öyle çalışıyor. Diyemedik kardeşim olmaz. Bu dosyalara bakılacak. Hakimlerimiz, savcılarımız, kaliteli hukukçularımız bunlara bakacaklar. Geçmiş dönemleri yargılayacaklar. Yargılatmadılar. O dosyalarda ne var olduğunu bilemiyoruz şu anda. Belki Ekrem Bey ve ekibi biliyordur ama biz bilemiyoruz. Maalesef şu son 6 yıldır da İstanbul Büyükşehir'e 1200 tane soruşturma açılmış.
Soruşturma.
1200 soruşturma. Yani böldüğünüz zaman her güne bir soruşturma geliyor hemen hemen çalışma gününe. Çok acayip olaylar. 2000 tane dosyadan şimdi Ekrem Bey'e suçlama var. 2000 dosyadan. Yani adam demek ki yolda yürürken, çay içerken de dosya çıkartıyor. Herhangi bir kişiye el tokuştururken de dosyaları çıkartıyor. Ama ecelin şeye faydası yok. Bu süreci biz böyle geçeceğiz yani. Bu süreç de geçecek. Partililerimiz de, halkımız da geçecek. Halk çok muktedir olaylara ve görüyor, gözünün önünde her şey gelişiyor. Bugün İstanbul kilitlendi. Böyle bir şey mi var? Bir büyükşehir belediye başkanını alıyorsunuz görevden, gözaltına. 100 kişiyi de alıyorsunuz. İstanbul metro bacağını kapattılar. İstanbul Belediyesi'ne ait metro bacakları kapandı. Koca Taksim Meydanı iptal. Koca Vatan Caddesi iptal. Çağlayan iptal.
Ama böyle bir şey olmaz. Bu korkunun ecele faydası yok. İnsanları bırakın geçsinler kardeşim. Bırakın rahat yaşasınlar. Sen soruşturmanı yapacaksan yap. Eğer bunları bu kadar abartılı yaparsan başka şeyler gelir halkın adına. Ne oluyoruz diye. Ondan dolayı şimdilik izleyeceğiz. Bakalım sonuç nereye gidecek? 4 günlük bir gözaltı müddeti var. Bu 4 gün sonunda hukukçular, savcılarımız ne karar verecekler ortaya çıkartmaları lazım. Ben inanıyorum 4 gün sonra tekrar salınacaklarını. Çünkü hukuk dünyasında da, savcı dünyasında da, hakim dünyasında da aklı selim insanlarımız çok. Bu mutlaka bir yere varacaktır.
Hı hı.
Olumlu bir yere varacaktır. Olumlu bir yere varacaktır.
Hı hı, hı. Yani siz serbest bırakılacağını düşünüyorsunuz ama dedim ya, bir önceki yayınımızda Avukat Murat Aydın konuğumuzdu. Şimdi önceden hakimlikte yapmış, işte hukuku da bilen ve hukuki süreci de bilen birisi.
Hı hı.
Ancak ben de hukuki boyutuyla ilgili tek kelime etmeyeceğim. Çünkü hukukla ilgili bir mesele yok burada.
Hı hı.
Hukuk yok dedi. Bu bir darbe, siyasi bir darbe.
Hı hı.
O yüzden hani o kadar iyimser olunabilir mi soru işareti var ne yazık ki.
Hı hı. Hı hı.
Hem siyaset yapanların, partide olanların hem de yurttaşların, çünkü bu olmaz denilen her şeyin olabildiği bir süreç, yaşanmaz denilen her şeyin yaşanabildiği bir süreç ya ne yazık ki. O yüzden birçok soru işareti de barındırıyor. Genel Başkan ve işte genel merkez bir çağrı yaptı bugün gün içerisinde il ve ilçe başkanlıklarında toplanacak diye.
Hı hı.
İzmir'de de bir kitle kalabalık toplandı. İzmir İl Başkanlığı önünde, ilçe başkanlıklarında toplanıp il başkanlığına yüründü ve 2'de yani biz yayına başladığımız sıralarda da bir basın açıklaması yapılıyor.
Gelindi.
Siz de oradan geliyorsunuz.
Ben oradan geliyorum, evet.
Evet, bir atmosferi değerlendirmenizi isterim. Nasıldı?
Valla bütün partilerimiz ve birçok halk vardı. Partiliden çok halk gelmişti ilimizin önüne.
Hı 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 hı.
Aslında biz arzu ederdik bunu meydanda yapmak, meydanda toplamak ama halkımızı da çok galyana getirmeden, polisimizle, emniyetimizle karşı karşıya halkımızı getirmeden biz kendi evimizde, baba ocağında bu toplantıyı yapmayı yeğledik. İnanın ben buraya gelirken o kadar kalabalıktı. Kalabalığı yara yara zor geçtim. İnsanların mutlaka hep herkesin bir tereddütü var, yok değil. Ama bu tereddüt bizler tarafından tolere edilmesi lazım.
Hı hı.
Genel merkezin, MYK'nın vereceği doğru kararlarla mutlaka bir tarz belirleyeceğiz, bir yol haritası belirleyeceğiz.
Dediğim gibi adalet kalmadı memlekette.
Hı hı. Hı hı.
Demin Murat Bey'in dediği içinden geliyor. O iyi bir hukukçudur da aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı.
Adalet diye bir şey kalmadı ama adaletin içinde de adaleti sunabilecek hakimlerimiz yine var olduğunu ben eminim. Bu işlere bir anda dur diyecek insanların da var olduğuna eminim. Sistem mutlaka su yolunda akacak, bir gün gelecek. Her şey gerekli olan merciinde yeşerecek diye düşünmek istiyorum ve düşünüyorum, böyle düşünüyorum.
Şimdi bundan sonrası ne olacak da çok konuşuluyor açıkçası. Ona dair de bilmiyorum sizin yorumlarınız, görüşleriniz ne olur? Çünkü şöyle 4 günlük bir süre var, evet.
4 gün gözaltı.
Ve yani ne yapılırsa bu 4 gün içerisinde yapılması lazım. Çünkü sonrası için geç olabilir, tutuklanabilir vesaire. Neler yapılmalı sizce bundan sonraki süreçte? Yani sadece dediğiniz çok doğru. Bu sadece Cumhuriyet Halk Partisi ve İmamoğlu meselesi değil. Bütün toplumu, bu tüm ülkeyi ilgilendiren bir sorun ve mesele artık. Bundan sonrası için ne yapmak gerekiyor siz nasıl değerlendirirsiniz?
Biz aslında bundan sonrasında benim kendi şahsi düşüncem en yakın zamanda bir erken seçime zorlamamız gerekiyor. Çünkü halk da artık bu türlü bir yönetim tarzından bıkmış vaziyette. Artı halk hem yönetim tarzından bıktı hem de geçim şartları o kadar zor ki bu geçim şartlarını unutturmak için mi yapıyorlar diye bazen düşünmüyor değilim bunları. Yani açlık, sefalet diz boyu. İnanılmaz derecede bir yoksulluk var piyasada, insanlarda. Emeklisiyle, öğretmeniyle, çalışanıyla, çalışmayanıyla, öğrencisiyle herkeste bir ekonomik darlık var. Ya hiç bugüne kadar Türkiye'de görülmemiş derecede 2024'te aile birliklerinin bittiği görülüyor. %55'e yakın son 2 yıldır evlenenlerin %55'i ayrılmış. Neden? Ekonomik şartlardan insanlar geçim şartları dolayısıyla evlerinde evliliğini sürdüremiyorlar. Ondan dolayı hükümet bu karamsarlığı yok etmek için bizim üstümüze, Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerin üstüne gelmekte. Bir de tabii ki biz 23 Mart'taki seçim sandığında koyacağız bu sandıkları. Ön seçim dediğimiz olayda Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı, Cumhurbaşkanı adayı mutlaka Ekrem İmamoğlu olacak. Bu kesin.
Hı hı.
Bunun başarısını da AKP iktidarı görmekte. 4 sefer seçim almış vaziyette.
Hı hı, hı hı, hı.
4 sefer. 5. seferi de alacağım diye mücadelesini veriyordu ve söylüyordu Ekrem Bey. 5. seferi kaybetmemek için böyle hukuk dışı yollarla diskalifiye etmeye çalışıyorlar. Ama halk Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına bu iktidarı verecek ve rahatlayacak yani kesinlikle. Ve Ekrem Bey de eninde sonunda ceza da alsa çıkacak ve gerekli olan işlemlerini, sürecini takip edecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi yani dünden beri özellikle tek gündem İmamoğlu ve ona yapılan bu evet gözaltı süreci oldu ama partinize uzun zamandır, uzun süredir bir iktidar tarafından bir hamle, baskı söz konusu.
Hı hı. Hareketler. Hı hı.
Bu şaibeli kurultay gündemi vardı bir dönem, geçtiğimiz haftalarda çok konuşuldu. Şimdi Erdoğan'ın asıl hedefinin İmamoğlu olduğunu ve onu gerçekten kendisine rakip gördüğünü ve rakip olmasını istemediğini biliyoruz artık.
Kesin.
Bunu bugün bu gözaltıyla
Kesin.
açıklamış da oldular. Ama bu burada kalır mı? Yani ben asıl rakibimi ve ekarte etmek istediğim kişiyi artık saf dışı bırakmak için bu hamleyi yaptım. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi ile bir işim kalmadı mı der? Yoksa bu şaibeli kurultay söylemlerine ve bununla ilgili durumu daha da deşer mi, devam eder mi buna? Partinize yönelik bu baskıya ve saldırılara devam eder mi sizce?
Cumhuriyet Halk Partisi'nde hiçbir zaman için şaibeli bir kurultay olmamıştır. Son kurultayda da ben de oradaydım milletvekili olaraktan ve sabaha kadar tabii ki bütün partilerimiz gibi ben de izledim.
Hı hı.
Burada hiçbir şaibe görmedim ve olmaz, olamaz, mümkün değil.
Hı hı.
Biz bunun onlarca kurultay yaptık, yüzlerce kurultay yaptık ama AK Parti'nin yaptığı kurultaylar gibi de hiçbir kurultay yapmadık. Onlar daha ilçe başkanlığı seçilirken tekme tokat dayak insanları sokağa atıyorlar. Burada şaibe var esas. İl başkanları sen olacaksın, sen olacaksın diye. Burada şaibe var.
Hı hı.
Bizde öyle bir şey yok. Bizde mahalle delege seçimlerinden başlanır. İlçe başkanı seçilir, il başkanı seçilir. Ondan sonra kurultaya gidilir. Delegelerimiz de kendine münhasır insanlardır. Ciddi partililerdir. Hiçbir şaibe olduğunu gözlemlemedim, görmedim. Yani bu şaibe olayına ben katılmıyorum kesinlikle.
Hı hı hı.
Ama hükümetin burada duracağına pek kanaat etmiyorum. Bunu başka illere de yansıtma veya başka ilçelere de yansıtma yapma hareketleri olabilir. Çünkü genel merkeze gelmez.
Genel merkeze gelir mi? Hı hı.
Genel merkeze gelmez.
Hı hı. Hı hı.
Gelmeyecek zaten o da. Öyle inanıyorum ben ona. Ama bütün yapılan esas şey ekonomiyi unutturtmak. Sadece ekonomiyi unutturtmak. Yani insanlara diyorlar ki bak burada bir suç unsuru teşkil ettik. Bu suç unsuruna bak, öbür tarafı unut. Nasılsa geçinirsin ya, fark etmez işte insanlar Ramazan oldu, birbirlerine destek veriyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Bu ondan dolayı bu işleri böyle geçireceksiniz. Biz belediyeler olaraktan biliyoruz ki kaç tane aç insanı doyurmaya çalışıyoruz. Aç insanlar, yoksul insanlar, çocuklar aç.
Geçenlerde bir televizyon programında izledik. Aman diyor anneme diyor söylemeyin. Annem para kazanmaya gitti. Biz böyle şeyleri istemeyiz, yapmayalım diyor. Çocuk 7 yaşında. Yani bunu unutturmak için, ekonomiyi unutturmak için Türkiye'deki kötü gidişatı ve sistemin hakikaten artık dibe vurduğunu unutturtmak için bizim üstümüzde, Cumhuriyet Halk Partisi üstünde harekete geçiyorlar. Ama bunların hepsini halk yemiyor artık. Karnı tok. Mutlaka ve mutlaka bunların hepsi açılacak. Tabii acılar çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Izdıraplar çekiyoruz. Bunu bekliyorduk biz. Ekrem Bey de bekliyordu. Daha dün akşam iftar sofrasında bir ailenin yanında kendisine söyledi. Gelin ben buradayım dedi. Şimdi onu aldılar. Gerekli olan araştırmaları yapacaklar. Ona göre hareket edecekler. Ama kayyum atarlarsa orası başka mesele. Çünkü biz 2019'daki 2 aylık kayyumu da biliyoruz. O kayyumun dosyalarını bile yok ettiler.
Hı hı. Şimdi iki ayrı soruşturma açıldı ya, yani bir terörle ilgili bir durum da var.
Evet.
Bu da işte kayyuma giden yolu açmak için yapılan bir şey olarak yorumlandı ve konuşuldu.
Hı hı. Yazık bu ülkeye. Bir yandan
Yani tutuklama da bekleniyor, kayyum da bekleniyor artık.
Ümit Özdağ cezaevine, Ekrem İmamoğlu cezaevine, belediye başkanımız cezaevine, bebek katili dışarı. Var mı böyle bir şeye? Yazık yani, yazık bu memlekete. Bu anlayışa yazık. Gerçekten yazık. İnsan üzülüyor. Üzülüyor insan. Benim 50 bin tane şehidim var bu memlekette. Bunun hesabını bana kim verecek? 50 bin tane evladım öldü. Bu yüzden öldü. Bunun barışı mı var, kardeşliği mi var? Nasıl bir şey? Yapalım. Tabii ki DEM Partililer bizim arkadaşlarımız mecliste geçen dönem HDP arkadaşlarımızla oturduk, konuştuk, sohbet ettik. Ama dağdaki PKK'lı bizim arkadaşımız olamaz. Bu memleketin insanı olamaz. Dediğim gibi Ekrem İmamoğlu'nu içeri al. Ümit Özdağ'ı içeri al. Öcalan'ı dışarı çıkart. Yok böyle bir anlayış ya. Katılmıyorum buna.
Hı hı. Konuşmanızda bir cümle geçirdiniz. Hani bu böyle durmayacak bunlar, devam edecekler ve başka il ve ilçelere de bu tarz
Hı hı. Gidebilirler.
işte soruşturmalar vesaireler olabilir. Biraz İzmir'i de konuşalım. İzmir'le ilgili böyle bir risk, endişemiz var mı? Yani her belediyeyle ilgili mutlaka var ama yani İzmir'de çok konuşuluyor. Özellikle bu şaibeli kurultay tartışmaları İzmirli bir delegenin şikayeti vesairesiyle çıktı. İktidarın İzmir'i hedef alan, çok uzun yıllardır hedef alan tavrını biliyoruz.
Hı hı.
Yani İzmir'e özel bir durum beslediğini de düşünürsek İzmir'le ilgili böyle bir endişe taşıyor musunuz?
Valla iktidar o kadar hakim ki hükümete ve bütün devlet dairelerinde her şeyine hakim. Yani olmayacak diye bir şey söz konusu değil. Her şey olabilir.
Yani istedikleri zaman her türlü kanallar ellerinde, bakanlıklar ellerinde, savcılıklar ellerinde. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını yargı bir birim tarafından iptal ettirilen bir hükümet var karşımızda. Olmayacak diye bir şey söz konusu değil ama şuna inanıyorum. Bütün belediye başkanlarımız da İzmir'de de ve diğer ilçelerimizde de gayet temiz çalışıyorlar. Çünkü Sayıştay'ın zaten her dakika soruşturması altındalar. Dediğim gibi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı 1200 soruşturma gitmiş. Adamlar nasıl yapacaklar ki bu işi? Yani göz açtırmıyorsun. Göz açılsa da yapmayız zaten biz bunu. Biz hakla geliriz, hakla gideriz. İnsan haklarını hiçbir zaman yok etmeyiz. İstanbul'da 6 yıldır yapılanların hepsi net ortada. İzmir'de öyle. İzmir'deki bütün belediye, biz Cumhuriyet Halk Partisi 89'dan beri Cumhuriyet Halk Partisi idare ediyor, yönetiyor İzmir'i. Ha eksiklerimiz var mı? Olabilir. Hatalar olabilir mi? Olabilir. Ama hiçbir şekilde yolsuzlukla itham edilecek konuda başkanlarımızın olduğuna ben inanmıyorum kesinlikle. Ben bu memlekette Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanlığını da yaptım.
Hı hı.
Biz Aziz Bey'in 390 yılda yargılandığını da gördük. Olur olmaz maddeleri toplayıp çuvalın içine koydular. Adamcağızı 390 yılda yargıladılar. Sonuçta FETÖ darbesiydi. FETÖ gitti. Bütün davalar düştü, bitti. Yani bu bir senaryo. Bu senaryolar her dönem olabiliyor. Senelerdir dediğim gibi 60 ihtilalini gördük, 80'i gördük, 2016'yı gördük. Arada 28 Mayıs Şubat'ı gördük.
Şubat'ı gördüm.
Yani bunlar Türkiye'de yaşanan şeyler. Çünkü az gelişmiş bir ülkeyiz. Eğitim kalitemiz çok düşük. 2017'de bu sistemi değiştirince hükümet, bu sistemi değiştirince artık sonuç buralara geldi.
Hı hı.
Tek adam iktidarına mahkum olur bir dünya ve hükümet artık Türkiye bunu taşıyamıyor. Yani Türkiye eğer Avrupa Birliği'ne yaşayacaksa, batıya açılacaksa mutlaka ve mutlaka parlamenter düzene dönmesi lazım. Bu sistemle Türkiye artık kendini taşıyamıyor.
Hı hı.
Gençler de bıkmış vaziyette. Gençler de bir an evvel yurt dışına nasıl kaçarım diye uğraşıyorlar. Bunu hepimiz görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Şimdi hep böyle iktidarın baskısını vesairesini konuşuyoruz ya, hem partinize yönelik hem topluma, toplumun diğer kesimlerine yönelik, özellikle muhalefet cephesine yönelik.
Hı hı. Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi şu yönden biraz eleştiriliyor. Biraz değil açıkçası çokça eleştiriliyor. Etkili muhalefet yapamamak noktasında eleştiriliyor. Daha edilgen kaldığı ve sürekli bir savunma halinde olduğu. Yani iktidar istediği pozisyonu alıyor, istediği gibi saldırıyor ve Cumhuriyet Halk Partisi hep kendini savunur halde bir siyaset
Hı hı.
çizgisi çiziyor. Bu hatta ilerlemek mecburiyetinde kalıyor diye. Bu eleştirilerle ilgili neler söylersiniz?
Biz senelerdir iktidarın bütün hatalarını ortaya sermekteyiz. Genel başkanlarımız, geçen dönem Kemal Kılıçdaroğlu, bu dönem Özgür Özel, özellikle salı toplantılarında, grup toplantılarımızda ne kadar kirli çamaşır varsa ortaya seriyorlar. Yani hiçbir yerden kaçınılmıyor. Kaldı ki son kurultaydan sonra Ekrem İmamoğlu da ne zorluklar çektiğini, ne kadar vahim şeylerin olduğunu bir sanki ikinci genel başkanmış gibi gayet net olaraktan ortaya serdi.
Hı hı.
Ondan dolayı bizim partililerimiz de onu yapmakta. Şöyle oldu, Sayın Özgür Özel seçildikten sonra bir yumuşama politikası izleyelim, biraz daha yaklaşalım birbirimize.
İşte
Türkiye artık kardeş bağlarını, partisi ne olursa olsun hepimiz kardeşiz ama artık didişmeyelim, bu işleri yapmayalım diye çok samimiyetle yaklaştı.
bir virgül. Bugün yaşadıklarımızın sonu, bugün yaşadıklarımız onun sonucu, bu yumuşama söylemlerinin sonucu eleştirileri var.
Evet. Yani aslında evet haklısınız ama toplumda o yumuşamanın karşılığını biz oy olaraktan alıyoruz.
En çok da.
Şu anda birinci partiyiz.
Hı hı.
Toplum da artık itişmek, kakışmak, bağırmak, çağırmak istemiyor. Toplum bugün bu olayları görmek istemiyor. Vatan Caddesi kapanmış, Taksim kapanmış.
Hı hı.
Ne oluyor ya? Saat 6'da sokağa çıkanlar metro bulamamışlar, otobüs bulamamışlar, yayan yürümüşler.
Hı hı.
İnsanlar da artık şaşkın vaziyette. Günlerdir bu süreç devam ediyor ve en sonunda bugün yapılan olay gerçekten herkesin hat noktasını aşmış vaziyette. Ondan dolayı esas maksadı Özgür Özel'in acaba bu yumuşamayla herkese ya daha yaklaşabilir miyiz? Tamam, mücadele edelim partililer olaraktan ama burada da biraz daha sakin duralım diye yaklaşımını gösterdi. Cumhurbaşkanı'nın ayağına gitti. Sayın Bahçeli'nin ayağına gitti. Cumhurbaşkanı bizim genel merkezimize geldi. Yani o irtibatları sağlayabilir miyiz diye mücadele etti adamcağız ama maalesef ki karşı taraf oyunu sert oynamayı seviyor. Demek ki bizim o oyun tarzımız onlar tarafından kabul görmedi. Bizim tarafımızdan da hakikaten artık olmayacakmış. Zaten son süreçte Ekrem İmamoğlu'nun bütünüyle sahaya çıkıp son bir haftadır 10 gündür otobüs üstünde il il gezdi. İzmir'deki çalışmalarında çok net mesajlar verdi.
Hı hı.
Tam bir Cumhurbaşkanı adayıyım. Ben geliyorum, halkımın bütün haklarını korumak için mücadelemi sürdüreceğim dedi. İnşallah o mücadeleyi hep beraber sürdüreceğiz.
Hı hı. Son bir sorum daha var. 23 Mart'ta ön seçim var. Siz de zaten orada olacağız, gideceğiz dediniz. Ve tek aday İmamoğlu olacak, mutlaka olacak dediniz. Hem bir çağrı hem Hem partililere, yurttaşlara söylemek istediğiniz bu 23 Mart'taki ön seçimle ilgili sözleriniz varsa onları da alayım.
Tabii. Valla İzmirli seçmenlerin ve bizi Türkiye'de de izleyenler için 23 Mart hepimiz için çok önemli. Tek adayımız Ekrem İmamoğlu. Biz sonuna kadar bu seçimi gerçekleştireceğiz ve mümkün olduğunca en yüksek oyla ve bugün itibariyle o yüksek oyun çıkacağına inanıyorum. Yani 1 milyon 200 bin, 1 milyon 300 bin oy çıkacağına inanıyorum. O oyla biz Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayımız diye yazdıracağız. Ondan sonraki süreci takip edeceğiz ne olacağına. Çünkü buna kararlıyız ve bu seçimi mutlaka ne olursa olsun pazar günü bu seçimi gerçekleştireceğiz.
Ağzınıza sağlık.
Parti olarak buna kararlıyız.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Önceki dönem Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Bedri Serter konuğumuzdu. İmamoğlu'na yapılan bu hem soruşturmaları, diploma iptalini ve bu sabahki gözaltı kararını değerlendirdi. Bundan sonraki süreçte parti olarak neler yapacaklarına dair de konuştu ve 23 Mart'taki ön seçimi işaret etti. Yüksek katılımla tek adaya İmamoğlu'na oy verileceğini söyledi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.